beş Nisan iki bin yirmi iki Salı e, Tam İsabet programından herkese merhaba sevgili izleyenler. E, fondan da belli olabileceği <laughs> gibi e, bugün tabii ki Şampiyonlar Ligi maçları var. E, çeyrek final maçları oynanacak. E, güzel de eşleşmeler oldu. Benfica, Liverpool ve Manchester City Atletico Madrid'le oynayacak. E, benim aslında çok merak ettiğim, en çok merak ettiğim eşleşme Manchester City Atletico Madrid e, ekiplerinin eşleştiği tur olacak. Çünkü neden derseniz e, biliyorsunuz zaten e, City e, hücum futbolunu en iyi oynayan dünyada ekiplerden bir tanesi. Atletico Madrid'in de çok değişik bir tarzı var. Onlar da e, savunma futbolunu en iyi şekilde oynayan ama tabii gö- e, gösterişsiz futbol oynayan bir ekip. Yani izlemekten ben daha önceki programlarda da söyledim. Hiç ve kesinlikle kesinlikle zevk almıyorum. İzlemek hiç hoşuma gitmiyor Atletico Madrid'i. E, maçlarını <laughs> izlememeyi tercih ediyorum ama bunu yapabilmek de bir başarı bence yani. Hani bir sıfır işte iki sıfır kazanıp e, karşı takımdan gol yemeden maçı bitirmek e, her baba yiğidin harcı değil. Yani bunu çok büyük takımlara da uyguladılar. Hatta bu şekilde daha önce geçmişlerde şampiyon oldular biliyorsunuz. Diego Simeone hiç bu tarzı bozmadan bunu gayet iyi bir şekilde oynatıyor. Kadro değişiyor takımda yani ilerleyen yıllarda ama e, bunu bu şekilde oynatmaya devam ediyor. Bu da başarıdır. O yüzden kutlamak lazım. Ama ben bu eşleşmeyi çok merak ediyorum. Yani dünyada en iyi savunma futbolunu oynayan Atletico Madrid mi buradan çıkacak? Yoksa en iyi hücum futbolunu oynayan e, Manchester City mi? Yani hücum mu e, <laughs> galip gelecek, savunma mı? Bunu göreceğiz başka bir deyişle. E, bu arada hoş geldiniz programa. Onu da belirteyim. E, lütfen bizlere abone olursanız gerçekten çok ve çok sevinirim. Kanalımız yeni bir kanal, büyümekte olan bir kanal. Yorumlarda da altına istediğiniz şeyleri de belirtirseniz çok sevinirim. Like'a da şu anda basarsanız daha da mutlu olurum. O zaman hemen açılış maçıyla başlayalım. Yani az önce de zaten e, programı da onlarla açtık. Manchester City Atletico Madrid. Dediğim gibi çok değişik bir eşleşme oldu. Uzun zamandır beklediğim bir eşleşmeydi bu. Yani ikisi denk gelse acaba nasıl bir e, oyun ortaya çıkar diyordum. Bu, bu yani Atletico Madrid diyorum ya, maçlarını izlemem ama bu maçı seyredeceğim. Maçı kesinlikle seyredeceğim. E, gelelim maçta ne olur? E, yani ben aslında ilk yarı bir buçuk gol altı almak istedim ama iddia yine sağ olsun oranları çok düşük açtığı için bayağı cimriler bu konuda. E, bir otuzluk bir oran açmışlar. E, ama yani eğer yüklü oynuyorsanız bir otuzda bunu kombine yapabilirsiniz. Zaten şimdi Şampiyonlar Ligi kuponu da vereceğim yani programın sonunda. Bir de İngiltere Ligi, e, Championship ve İngiltere Lig ikiden bir karışım yaptım. Onu sizlere aktaracağım. Programın sonunda onu da kaçırmayın. E, Söylediğim gibi yani City Madrid maçında ilk yarı bir buçuk alt e, olabilitesi çok yüksek bir e, skor. Yani iki gol çıkmaz. Ama e, oran yükseltmemiz de gerekecek bunda. Ben maçın iki üç gol barajını aşacağını düşünmüyorum. Yani City ne kadar harika hücum da yapsa ben Atletico'ya üç tane gol atabileceğini ya da ne bileyim ikiden fazla atacağını düşünmüyorum. Maç iki üç gol aralığında biter diyorum. Hatta bir bir bitme ihtimali de var. Hele Atletico Madrid ilk golü bulursa ooo tamam artık yani. doksan dakika boyunca <laughs> ekranda kriz geçirebiliriz. Üst oynayanlar, var oynayanlar. Ee, yani bu maç iki üç gole gider diyorum ben arkadaşlar. bir seksen birlikte bir oranı var. Bunu bence bu şekilde değerlendirelim. O zaman geçelim Benfica e, Liverpool maçına. O da güzel e, bir maç olacak. Tabii olur yani bu maçla tabii ki mukayese edilemez. Bu daha çok açık futbol olacak. Ben öyle öngörüyorum. E, Benfica bu maçta gol bulmaya çalışacak. Çünkü İngiltere'de işleri çok zor. Yani o şekilde zaten hele yenilip de giderlerse zaten Liverpool çok değişik bir takım yani. İlk maçta da işi bitirmek isteyebilir. Bu maç üste gider. Yani ben üst oynayacağım maça. Üstünde güzel şeker gibi bir oranı var. bir yetmiş açmışlar. Güzel bir oran yani. Ben biraz daha az bekliyordum. Ha oran da düşebilir. Ee, ben bunu çok erken saatte yayına vereceğim. Umarım izlersiniz ve bir an önce kuponunuzu yaparsınız. Çünkü yüklenme olduğunda biliyorsunuz İddaa Risk Analiz Merkezi hemen oranları aşağıya çekiyor. Bu da hiç hoşlanmadığımız bir şey. Bizler için kötü oluyor. Ee, söylediğim gibi maça iki buçuk gol üstü K G var da olur. Yani Benfica da Liverpool'a karşı gol bulabilir diye düşünüyorum. Ama ben yine de her ihtimale karşı Liverpool'un böyle bazen ileri uç elemanları ne diyeyim yani üç insan gücünde oynuyorlar. E, maçı üç sıfır dört sıfır da yapabilirler. O yüzden iki buçuk gol üst bir yetmiş ikiden almak bence mantıklı. E, bu şekilde böyle o zaman Şampiyonlar Ligi'nde zaten iki maç var. E, yarın da maçlar var. Onlarla ilgili zaten bir sonraki programda onları değerlendireceğiz. Hemen geçelim e, diğer maçımıza. Bu da yine İngiltere e, Championship'ten bir maç. E, söylediğim gibi yani maç zaten yayın sonunda da İngiltere Ligi'nden sizlere e, dediğim gibi puan vereceğim. E, Championship'ten e, Preston Blackpool maçı. E, oranları nedense gerçekten ben hala anlamıyorum. Yani Championship ve İngiltere Lig ikide başarılıyız bu arada. Yani önceki programlarda zaten eğer izlemeyen arkadaşlar da izlerlerse e, çok bayağı güzel kuponlar tutturduk yüksek orandan. İşte dört ganyanlardan, dört buçuk ganyanlardan kuponlar yakaladık. E, çünkü maçların gerçekten oranları yüksek açılıyor. Yani iddia nedense bu Championship'te, İngiltere Lig ikide diğer e, ülkelerde olduğu kadar cimri değil.
E, Preston Blackpool maçı da bunlardan bir tanesi. K G varına bir altmış sekiz vermişler. Ben direkt olarak bunu alacağım. Yani zaten hani maçın ismini görünce kafadan dedim, dedim ki bunlar ikisi de birbirlerine gol atarlar. E, deplasmanda, ev, iç sahada hiç fark etmez. Yani her türlü iki tane gol bulan ekip bu maçın bir bir bitme ihtimali de var. Ya üste de gider maç büyük ihtimalle de onda oranı bir seksen dokuz. İsterseniz e, oran yükseltmek için bunu da alabilirsiniz. Ama K G var değerlidir ya. Yani bir altmış sekiz alalım. bir bir bitme ihtimaline de karşı kendimizi güvence altına alalım. O yüzden ben karşılıklı gol olarak Preston Blackpool maçını e, kuponumu ekleyeceğim. Siz de bence değerlendirin. Değerlendirirseniz sevinirim. Bir diğer maça geçelim. Salford City Port Vale. Salford City önceki e, haftaki maçta biliyorsunuz o dört oranlı kombine kuponumuzun içerisinde vardı. K G var demiştik. K G var yine geldi. Bu hafta yine çok güzel K G var'a uygun bir ekip. Aynı kendi gibi bir ekiple oynuyor. Port Vale ile oynuyor. Port Vale de zaten e, İngiltere Lig ikide üçüncü sırada. E, onlar artık zaten Championship İngiltere Lig bire çıkmaya çalışacaklar. E, Salford yine orta sıralarda ama dediğim gibi inanılmaz gol atıyorlar. Yani elli gol e, buldular şimdiye kadar. İçeride dışarıda büyük küçük takım hiç fark etmiyor. Yani ligin büyük küçük takımı öyle söyleyeyim. E, Port Vale'e karşı kendi sahalarında zaten gol bulacaklardır. E, bu maçta K G var olacak diye düşünüyorum. bir seksenlikte bir oranı var. Bakın iddia bunda çok cömert. Bence oranlar düşmeden bunu da değerlendirin. K G var olarak kuponunuza ekleyin. Geçelim bir diğer maçımız. E, bu da Reading Stoke City. E, Championship'ten bir maç. E, Stoke City önceki yıllarda yani, yani bundan birkaç sene önce aynı Atletico Madrid tarzında oynayan bir ekipti. Hiç bir zaman kuponlarımda yer vermezdim. Ya sıfır sıfır ya bir sıfıra yatarlar. iki buçuk alt takımıydı. Hani alt oynayarak da çok kazandırmıştır bizlere. Ee, ama bu sene biraz daha farklı oynuyorlar. Biraz daha gol atıyorlar. Biraz daha seyir zevki yüksek maç izliyorlar. Yani artık e, Premier Lig'e de uzun zamandır çıkamıyorlar ama şu anda bu sene de zaten şansları yok. E, üzerlerine baskı da yok. Rahat oynuyorlar. Reading de e, Championship'ten Lig bire düşme ihtimali olan takımlardan bir tanesi. O yüzden kendi sahasında oynayacağı maçta mutlaka e, Stoke City'ye karşı gol bulacaktır. Bu arada e, ligin de en çok gol yiyen takımı. Yani nasıl bir defansları varsa anlamadım. yetmiş dört tane gol yedi adamlar. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? E, Peter Brock'la ikisi çekişiyorlar zaten. Biri seksen gol yedi, bu da yetmiş dört. Diğerleri zaten elli golden falan başlıyor yani yedikleri <laughs> gol sayısı. E, inanılmaz. O yüzden bu maçta K G var'a gider. Üstte olur arkadaşlar. İsterseniz iki buçuk üst alın. bir doksan sekizlik çok şeker, çok cici bir oranı var. Bunu da bence bu şekilde değerlendirin diyorum ben sizlere. Ve e, İtalya'dan e, seri C'de, Seri B'den özür dilerim. Seri B'den Cremonese Alessandria maçını vereceğim. Bu da yine dediğim gibi e, bültendeki birçok maçtan seçtiğim maçlardan bir tanesi. Bakın bu da arkadaşlar üst olacaktır. Bunun da bir yetmiş ikilik bir oranı var. Cremonese zaten Seri B'de lider. E, altmış puanda ikinci sırada Lecce. İşte bunlar Serie A'ya çıkmaya çalışan takımlardan bir tanesi. on altıncı sıradaki Alessandria ile oynuyor. Alessandria da ligin en çok gol yiyen yine takımlarından bir tanesi. E, Cremonese'de siz de takdir edersiniz lider olduğuna göre e, Lecce ile beraber en çok gol atan takımlarından. E, biri yemeyi seviyor, biri atmayı seviyor. E, bu maçta iki buçuk gol üst e, neden olmasın değil mi? Yani olmaması enteresan olur. O yüzden bunu da iki buçuk gol üstü olarak bir yetmiş ikiden kuponlarımıza alalım. Ee, bu arada dediğim gibi e, yorum yazmayı, abone olmayı ve like yapmayı lütfen unutmayın. Ve şimdi kuponlarımıza geçelim. Şimdi e, az sonra ekrana gelecek Şampiyonlar Ligi kuponumuzu hemen söylüyorum. Ne demiştik az önce? E, Liverpool Benfica maçı iki buçuk üst bir yetmişlik bir oranı var. E, ve Manchester City Atletico Madrid bu maçta dedik iki üç gol aralığında biter. Bunda bir seksen birlik bir oranı var. üç nokta sıfır yetmiş yedi yani üç oran diyelim. üç oranlık bir ganyan veriyor bizlere. İşte yüz liralık bir kuponda üç yüz lira ya da elli liralık bir kuponda yüz elli lira gibi güzel bir kazanç sağlar. Bunu bu şekilde alalım, çekelim. Ben bunu bu şekilde oynayacağım. Bu benim Şampiyonlar Ligi kuponum. Geçelim diğer e, İngiltere kuponumuza, İngiltere Alt Lig kuponumuza. Bunda da Salford e, City maçına söylemiş olduğum gibi e, Salford City e, Port Vale maçına K G var oynayacağız. bir seksenlik bir güzel bir oranı var. Diğer maçta Preston Blackpool arasında oynanacak. O da dediğim gibi K G var olarak bunu da kuponumuza ekleyelim. Bunda bir altmış sekizlik bir oranı var. Bu da yine aynı şekilde üç ganyan yapıyor. Ha, bunun yanına özellikle e, eğer ki Cremonese'yi de eklemek isterseniz, yani bence ekleyebilirsiniz. Ben çünkü üçlü yapacağım ama hani ikiye iki gideyim dedim. Neyse hadi bu haftaki bu kuponumuz da üçlü olsun. Bunu da bu şekilde belirtelim. Cremonese maçına da üst giriyoruz. Ee, bunun da bir yetmiş ikilik bir oranı var. Bu da toplam beş yirmi orana tekabül ediyor. Mükemmel bir oran. Mükemmel. Yani on lira bir atabiliriz. Yani elli iki lira gibi bir kazanç sağlar. Ne bileyim işte elli lira atsak iki yüz elliden daha fazla bir kazanç sağlarız. yirmi liralık atsak yüz lira gibi bu şekilde olabilir. Ama dediğimiz gibi ana kuponumuz yine Şampiyonlar Ligi olsun. Ama e, Championship'te ve İngiltere alt liglerde ne kadar başarılı olduğumuzu da sevgili izleyenler biliyor. Bence bunu da değerlendirin. E, bunu da bu şekilde oynayalım. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tam isabet, e, tam isabet tahminlerle sizlerin karşısında olmaya devam edecek. E, yarın yine Şampiyonlar Ligi var. Onunla ilgili e, maçlar vereceğiz sizlere. Yarın da dediğim gibi kanalıma bekliyorum sizleri. E, lütfen dediğim gibi abone olup bizlere destek olursanız, like tuşuna basarsanız ve yorumlarda e, maç tahminlerinde de bulunabilirsiniz bu arada. Yani benim verdiğim maçları siz de alttan yorumlarsanız, siz de düşüncelerinizi yazarsanız E, çok mutlu olurum. E, herkese bol kazançlı bir hafta dileyelim. Salı gününde de inşallah e, kasalarımızı doldururuz. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.